Sevgili ziyaretçiler, izleyiciler merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sıcak Fikir kanalında endüstri mühendisleri ne işler yapabilir, nerelerde çalışabilirler bunu konuşacağız. <clears throat> Eğer videoyu beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın diyerek başlıyorum. Bunlara bakmak için LinkedIn platformunu kullanacağım ve buraya endüstri mühendisliği diye yazdım arama kısmına. <clears throat> Kanalımızda eğitim ve bilişimsel fırsatlar vardır. Bunlardan bahsediyoruz. O yüzden abone olarak ve paylaşarak destek olabilirsiniz. Devam edelim. Endüstri mühendisleri nerelerde çalışabilir? Örneklerle gideceğiz. Sonra ben üzerine konuşacağım. Bakın bir banka. Ne ilanı çıkmış? Bilgi sistemleri alanında management trainee, yani yönetim. Bir alanda yönetici seviyesine gelebilecek bir insanın stajyerlik programı. Ama trainee yani uzun süreli stajyerlik programından bahsediyoruz ki endüstri mühendisliği yazınca çıkmışsa bu endüstri mühendislerini kabul ediyoruz demektir bu ilana. Bakalım. Bilgi sistemleri birimlerinde kariyer hedefi falan filan bakıyoruz. Bilgisayar yazılım, matematik mühendisliği ve matematik ve endüstri mühendisliği başta olmak üzere. Bakın endüstri mühendisliği burada vurgulanmış. Bu endüstri mühendisliği mezunun veya okuyanının iyi derecede İngilizce bilmesi vurgulanmış. Yazılım dünyasına meraklı olmasına vurgulanmış ve analitik bakış açısına sahip olması vurgulanmış. Bunlar cepte. Tamam mı? Peki. 2021 yılında mezun olduysan, yani yeni mezunsan veya 4. sınıfsan diyor. Bakın bir banka sizi yönetim alanında fakat bilgi sistemleri dahilinde bir alana endüstri mühendisiniz alabiliyor. Yani endüstri mühendisi aslında endüstri 4.0 kavramını yaşatıyor diyebiliriz. Devam edelim. Bilgi teknolojileri part-time. Evet, ben de başvuru yaptım. Aslında bu başvuruyu niye yapıyorum? Bakın buna başvuru yapmamışım, buna yapmışım. Bu başvuruyu niye yapıyorum? Aslında geri dönüşlere bakıyorum. Direkt olarak buradan bu alanda bir dönüş istediğimden değil, yanlışlıkla evet bir daha tıkladım. Geri dönüşlere bakıyorum. Bu CV ile bu profille nasıl bir dönüş alıyorum gibi. Tabii ki bu yasal değil denir, yasaldır denir. Ben mülakata tabii ki girmiyorum. Böyle şeylerde ne oluyor? Sınavlar atanıyor size. Sınavlarına girmezseniz sonraki aşamada yer kaplamıyorsunuz. Yani şey gibi düşünün. Üniversite sınavına bir daha giriyor, bir daha giriyor, bir daha giriyor bir insan. Aslında yasal değil ama ben burada bir kontrol yaptım. Peki devam. Burada bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği, matematik mühendisliği ve diğer mühendislik bölümlerinde 3 veya 4. sınıftaysanız diyor. Ve benzeri bölümler dememiş.
Fakat genellikle ve benzeri bölümleri de alıyorlar. Yani başvurmanızda bir problem yok. Devam. Pardon. Yine önceki ilana dönelim. Yani endüstri mühendisi dışındakilere seslendim az önce. Önceki ilana evet gelmişiz. 10 kere de aynı yere basıyorum. Önceki ilanda da şunu görüyoruz. Bakın. İlgili bölümlerinden ilgili bölümler. Tamam. Burada bu arada bu matematik değil, matematik mühendisliği düzeltiyorum. Peki. İş analisti olabilirsin. Niye? Proje yönetimi nasıl yapılır biliyorsun. İş analiz süreçlerini biliyorsun. Endüstri mühendisliği okuyor isen. Peki gelelim burada IT iş analisti olabiliyorsun. Peki. Yazılım, endüstri veya bilgisayar mühendisliği bölümler mezun. Ha, yazmamış benzeri ve benzeri diye kendi hataları, hiçbir problem yok. Siz yine de başvurmayı deneyebilirsiniz. Bakın e-ticaret uzmanı olabiliyorsunuz. İş analisti ne yapar bu arada? Bilmeyen var. Ben hızlıca geçiyorum. İş analisti ne yapar? İşin baştan sona analizi ve o sürecin, proje sürecinin doğru bir şekilde gerçekleştirilmesine ön ayak olur ve patronla o işi yapanlar arasında bir aracı olur arkadaşlar. Tabii ki bu çok ufak bir tanım. Bunun büsbütün tanımını, doğru tanımını lütfen okuyun, araştırın. E-ticaret uzmanı olabiliyorsunuz. Yine endüstri mühendisliği okumuşsanız bakıldığında yine endüstri mühendisliği aranıyor. Tercihen veya işletme mühendisliği aranıyor. Bakın çok iyi derecede bir İngilizce dil bilgisi isteniyor. Yine servis mükemmelliği uzmanı, yine iş analisti ilanı görüyoruz. İş geliştirme uzmanı gibi bir ilana başvurabiliyorsunuz. Nedir o? Şöyle bakalım. Yine bu direkt olarak bu bölümden isteniyor. Çünkü endüstri mühendisliği aslında endüstriyi desteklemek üzerine de çalışıyor biliyorsunuz. O yüzden yine bir analitik altyapısı isteniyor. Fakat bakın süreç inovasyonu kaslarını çalıştırın. Endüstri mühendisliğinin metot ve metodolojilerini uygulayabilin. Araştırma, geliştirme odaklı çalışmalarımızı temsil edin, tanıtın gibisinden. Dijital pazarlama uzmanı yine olabilirsiniz. Endüstri mühendisliği çıkışlıysanız yine tekstil alanında da bu alanda aranan çok yönetici adayları ihtiyacı var. Bakın sistem analisti için bile Collins uzaktan ilan çıkmış. Şöyle MIS yani yönetim bilişim sistemleri bölümü içinde çıkmış. Endüstri mühendisliği de burada olabilir diyor. Ama mezun olsun istiyor bakın burada. Ve 2 yıl bu görevde daha önce çalışmış olsun diyor. Azure DevOps, Jira gibi süreç yönetimi uygulamasını kullanmış olsun. Scrum metodolojilerini, Waterfall biraz eskide kaldı ama bilsin diyor.
Evet, görüyoruz. Yani sistem analisti bile olabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman ben niye yazılım mühendisliği okuyorum? Hayır, yani direkt olarak developer olabilirsiniz diye kimse demiyor size. Bakın iş geliştirme yine iş geliştirme yöneticisi yetkilisi olabiliyorsunuz. İş geliştirme yetkilisi, yönetici yardımcısı dediği pozisyon farklı. Yani yıl seviye deneyiminize göre o alanları yerleştireceksiniz. Farklı farklı iki alan. Yine bakıldığında endüstri mühendislerinin bakın burada yanına neyi de koymuşlar? İşletme mühendisliği, matematik, ekonometri, istatistik, iktisat ve işletmeyi de koymuşlar. Ha burada yönetim bilişim sistemleri yok. Yok ama ve benzeri var. Yine yönetim bilişim sistemleri okumuşsanız yine de başvurabilirsiniz. Tabii ki biz şu an endüstri mühendisliği alanında konuşuyoruz. Proje stajyeri, bu bilgi teknolojileri alanında bakın bilgisayar mühendisi, endüstri mühendisi veya ilişkili bölümlerde 3 veya 4. sınıf için bir ilan bu ama bakın SAP sistemlerinde bir tasarlama şeysi. Raporlama uzmanı stok yönetimi alanında olabiliyorsunuz deniyor. Pazar mükemmelliği uzmanı. Yine bu da iş geliştirme alanına giriyor arkadaşlar. Abdi İbrahim bu ilanı vermiş. Bakıldığında yine endüstri mühendisliği, işletme, istatistik ve benzeri var. Dikkat et. Yine iş mükemmelliği geçiyoruz. Bu tarz alanları geçtikten sonra bir de CRM uzmanı var. Müşteri ilişkileri yönetimi. Ne demek bu? Nasıl oluyor? CRM'i nasıl böyle açabiliyoruz? Customer Relationship Management. Müşteri ilişkileri yönetimi için bir alım. Bu nedir? Müşteri analizi yapabilmek ve müşteri odaklı stratejiler geliştirebilmek. Bilgisayar mühendisi, endüstri mühendisi, işletme mühendisi, ekonometri, matematik veya mühendislik alanlarından mezun diyor. Niye? Bu alandakiler analitik düşünmeye sahiptir diye düşünülüyor. Ha ve benzeri dememiş mi? Dememiş. Kendi hatası, ilanı biraz kısa kısmak istemiş olabilir. Ama deneyebilirsiniz tabii ki. Yine iş analisti demiştik. Burada yönetici management trainee adaylarına alanındaki şeyleri de başvurabilirsiniz arkadaşlar. Ya bulabilirsem göstereceğim ama bakın pazarlama, performans pazarlama uzmanı falan filan. Yine bir yazılım uzman yardımcısı alanında da endüstri mühendisi. Tabii ki yazılım geliştirme ilanlarına da bakabilirsiniz. Bazen başvurular açılabiliyor. Yine evet, management trainee programları dediğim gibi nedir? Bu yönetici yetiştirme. Bir alanda uzman yetiştirme. Yani bir alanda o alanda yönetici olabilecek insan yetiştirme programlarına, tüm management trainee programlarına tabi bazıları tekstil mühendisliğiyle filan sınırlıdır. Başvurabilirsiniz. Bazıları sınırlıdır. Aman dikkat edin diyorum. Ha tabii ki demeyi unuttum. İnsan kaynakları uzmanı da olabilirsiniz. Nasıl? Hemen görelim.
Endüstri mühendisliği, işletme mühendisliği, işletme, iktisat, istatistik gibi bölümlerden mezun insan kaynakları alanına başvurabilirsin. Ama direkt olarak insan kaynakları uzmanı olabileceğiniz gibi insan kaynakları analitiği apayrı bir alan, yani o alanın içinde derin bir alan ve raporlama uzmanı. O alanda bir raporlama. ERP proje uzmanı yine. ERP diye bir alan var. SAP, ERP, ERP. Bu alanda da tabii ki aranan kategoriler arasındasınız. Test, yazılım testi alanında çalışma imkanı aslında var. Bunu bakın yönetim bilişim sistemleri uzmanı da ebebek ben alırım bu alanda diyor. Çünkü yönetim bilişim sistemleri de hakkında videomuz var. Bu metodolojileri bilir. Bakıldığında bu peki mezun arıyor, bakın dikkat edin tabii ki bu SAP dedik az önce, ERP, SAP. Bu alanda da ilan var. Benzeri ilanlar genellikle. Evet, müfettiş de müfettiş yardımcılığı pozisyonuna da müfettiş kısmına da başvuru alan ilanlar olabilir. Dikkat edin. Bakın yazılım uzmanı için de endüstri mühendisliğine bazı ilanlar olabilir. Direkt olarak olmayabilir. Her zaman otomatik olarak yazılım uzmanı olabilirsiniz. İlanları olmaz. Daha çok bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği eyvallah. Fakat ve benzerilerinde veya siz varsanız bölümünüz burada yazıyorsa yazılım uzmanı da olabilirsiniz. Müfettiş içinde bakın burada endüstri mühendisliğini katmışlar. Bazıları katabilir. İsterlerse katabilirler. Yönetim bilişim sistemleri mezunları da müfettişlik pozisyonlarına başvurabilmekteler. Arkadaşlar bu kadardı. Tabii ki iş skalası daha geniş ama ben birazcık fikir vermek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum.